Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç çarpı üç küpündeki bazı algoritmaları göstereceğim size. Bu sizi küpü çözmenizde daha kolaylıklar sağlayacak. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle biliyorsunuz beyaz yüzü yaparken birkaç farklı durum gelebiliyordu. Mesela ilk algoritmamız burada arkadaşlar. Şöyle demiştik ki iki tanesi karşı karşıya gelecek böyle. Bunlar doğru. Bunlar da yanlış. Şöyle yapıyoruz bu sefer. Daha normalde farklı bir algoritma uyguluyorduk. Yanlışları sağınıza ve solunuza alıyorsunuz ve iki kere sol tarafa aşağı indiriyorsunuz. İki kere sağ tarafa aşağı indiriyorsunuz. Bakın aşağı geldiler. Aşağı tarafı iki kere sağa çeviriyorsunuz. Sola çevirseniz fark etmez. Sonra sol tarafı iki kere yukarı kaldırın. Sağ tarafı iki kere yukarı kaldırın. Ve bakın çözülmüş olacak burası. Sonrasında şöyle yapalım. Devam edelim. Kenarları da yaptık. Şimdi şimdi buraları yaparken arkadaşlar bir tane daha algoritmamız var. Bunu ben kendim küpü çözerken buldum. Şöyle göstereyim. Pardon, yanlış koydum. Evet, şöyle. Bakın burası yeşil oldu ama şunların yeri yanlış. Normalde ne yapardık? Boş bir tanesini buraya koyardık. Sonra bunu buraya koyup buradakini de buraya, bunu da buraya gelince buradan buraya koyardık. Uzun sürerdi. Ama onun için kendim bir algoritma buldum arkadaşlar. Şimdi onu deneyeceğiz. Şöyle yapıyorsunuz. Bu herhangi bir tarafını sağınıza gelecek ya da solunuza gelecek şekilde yapabilirsiniz. Ben o zaman sağ şey yaparım. Böyle tutun yanlış tarafı. İki kere yukarı kaldırın. Sonra bu beyaz yeri sola güvenceye alın. Sonra az önceki gibi böyle tam tersti yani buraya getirdik. Bir daha çevirdiğimizde bakın uyuştu. Şimdi aşağıya geri indiriyoruz ve oluyor. Bir daha gösteriyorum. İki kere yukarı, üst tarafı iki kere sola çeviriyoruz. Güveni aldık. Bunu çeviriyoruz, düzeltiyoruz iki kere yukarı kaldırıp. Sonra bunu iki kere sağa getirip yerine koyuyoruz. Ve iki kere kaldırıyoruz. Bir daha yapalım. Evet, bakın oldu. Şimdi bir algoritmamız daha var burada. Bu da sarı altıyı yaparken arkadaşlar. Bildiğiniz üzere böyle bir şey geldiğinde Böyle algoritma yapıp direkt buraya yapıyordunuz ama şöyle bir şey daha göstermiştim size, çok uzun sürüyor. Böyle. Böyle geldiğinde normalde ne yapıyorduk? Aynı algoritmayı yapıyorduk. Sonra bir daha aynı algoritmayı yapıyorduk. Onun yerine size daha kolay bir yer göstereceğim. Böyle olduğunda şöyle bir tarafı size doğru bakacak. Bir tarafı da sağa doğru bakacak arkadaşlar. Tutun. Ve aynı algoritma ama çok benzer. Biraz küçük bir farkı var. Şöyle ön iki tarafı sağa çevirin. Normalde böyleydi biliyorsunuz. Böyle ön iki tarafı sağa çevirin. Sağ tarafı yukarı kaldırın. Üst tarafı sola. Sağ tarafı aşağıya indirin. Üst tarafı sağa ve yine ön iki tarafı sola çeviriyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar, artımız direkt oluyor. Sonrasında küpümüzü normal bir şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Eğer başka böyle güzel algoritmalar bulursam size söyleyeceğim. Sonraki videolarımda da ne yapmamı istiyorsanız, hangi küpü çözmemi istiyorsanız arkadaşlar lütfen aşağıdan yazınız yorumlardan. Lütfen bu videoya like atın arkadaşlar, bana çok destek sağlıyor. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.